Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle çam ağacımızı yapıp süsleyeceğiz. Şimdi iki buçuk numaralı tığım var. Siyah, pardon, kahverengi, yani ağacın kökü için kahverengi ipi ben nobuk kullandım. Siz koton kullanabilirsiniz. Yeşil ipim Himagurumi, Himalaya'nın amigurumi ipi koton ipidir. Ee, şu zinciri siyah Amerikan sarımla çektim. Yukarıda bir tane de ışığımız için sarı Amerikan sarım ipim var. Çorabın ipinden kullandım. Hemen başlayalım ağacımızın yapımına. Yeşil ipimizle bir tane zincir çekerek başlıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bir zincir çekip bir bu zincirin içine, yani ilk çektiğim zincirin içine üç tane çakma sık iğne yapıyorum. bir, iki ve üç. Bir zincirin içine üç tane çakma sık iğne yaptım. Daha sonra bir zincir çekip dönüyorum ve ağaç bitinceye kadar hep arkadaki ilmekleri kullanıyorum. Bakın normalde ilmeğim, ilmeğim böyle iki tane, iki kanat. Ben arkadaki kanadı kullanacağım. Bir zincirle döndüm. İpimi doladım. İlmeğimi aldım. Tığımda üç zincir var. Hepsini birlikte çektim. Yani çakma sık iğne yaptım. İlk ilmeğimi bu şekilde ördüm. Tekrar ikinci ilmek bu. üç tane vardı aşağıda. Bir tane H çakma sık iğne yaptım. İkinci ilmeğin arka kanadına üç tane aynı yere üç tane çakma sık iğne yaptım. Son ilmeğim var. Son ilmeğimin de arka kanadına bir tane çakma sık iğne yaptım. Bir zincirle döndüm.
Sürekli arka kanadı kullanıyoruz. Ön kanadı hiç kullanmayacağız. Doluyorum. Arka kanada bir tane çakma sık iğne yaptım. Hemen yanına bir tane çakma sık iğne yaptım. Ortadaki yani üçüncü ilmeğin içine üç tane çakma sık iğne yaptım aynı yere. Ve kalan iki ilmeğe yine arka ilmekten çakma sık iğne yapıyorum. İlmeklerin hep arkalarını kullanıyorum. Şimdi bir zincir çektim, döndüm. Arka ilmeğe battım, bir tane çakma sık iğne yaptım. İkinciye arka ilmekten tekrar çakma sık iğne yaptım. Üçüncüye arka ilmekten tekrar çakma sık iğne yaptım. Bakın ilk de bir yapmıştım. İkincide iki yaptım. Burada üç yaptım. Şimdi üç yaptım. Ortadaki ilmek. Yine bunun içine üç tane aynı yere çakma sık iğne yaptım. Daha sonra kalan üç ilmeğimi de arkadan tek tek çakma sık iğne yaparak örüyorum. Şimdi mantık bu şekilde ilerliyor. Bir de bir çakma sık iğne yaptım. İkinciye üç yaptım. Aynı yere tekrar bir yaptım. iki yaptım. Aynı ilmeğe üç yaptım. iki yaptım. üç yaptım. Aynı ilmeğe üç yaptım. üç yaptım. Şimdi burada dört yapacağım. Ortada artıracağım üç tane. Tekrar dört yapacağım. beş yapacağım. Ortada artıracağım üç tane. beş yapacağım. altı yapacağım. Ortada üç tane yapacağım. Tekrar altı yapacağım. Yani ortalarda ortalarda hep arka ilmekleri kullanarak her ortada üç tane artırarak on beş sık on beş çakma sık iğne, üç tane artırma sık iğnesi, on beş çakma sık iğne, yani sık iğne sayımız on sekiz oluncaya kadar devam ediyoruz. Döne döne örüyoruz. Bir sıra daha yapıp mantığı tekrar göstermek istiyorum. Bir zincir çektim, doladım. Altta üç tane yapmıştım artırmadan önce. Burada dört tane yapıyorum. bir, iki, hep arka ilmeğe üç, arkadaki kanada dört. Ortaya geldim. Ortadaki ilmeğin içine, yani aynı yere üç tane yapıyorum.
Başta dört yapmıştım. Sonda da artırmadan sonra dört yapıyorum. Yani artırmanın sağında ve solunda on beş sık, on beş çakma sık iğne kalıncaya kadar, yani toplamda on sekiz e, değil on sekiz otuz üç çakma sık iğne ilmeği olacak. otuz üç çakma sık iğne ilmeği olana kadar devam edip buluşalım. Evet arkadaşlar, çam ağacımızı tamamladık. Şimdi on beş tane burada çakma sık iğne var. Ortada üç tane artırma sık iğnesi var. Yani üç tane aynı yere yaptığımız var. Tekrar bu tarafta on beş tane çakma sık iğne var. Bu şekilde bir çam ağacımız olmuş oldu. Şimdi kökünü örelim alttaki kahverengi yerine. Bunun için on üç tane zincir çekiyorum. Kahverengi ipimle on üç zincir. on üç zincir çektikten sonra dördüncü zincirden bir, iki, üç, dördüncü zincirden başlayarak ikili trabzanlar yapıyorum zincirin üstüne. Sıra sonunda on tane ikili trabzanım olmuş olacak. on tane ikili trabzan yaptım. Hemen iki zincir çekip arkasını döndürüyorum ve hemen dibine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Baştaki zinciri saymadan on tane ikili trabzan yapıyorum. Kökünü döne döne örüyoruz. on tane ikili trabzan yaptıktan sonra sıra sonunda tekrar iki zincirle yukarıya dönüp dönüp tekrar on tane ikili trabzan yapacağız. Toplamda beş sıra yapacağız arkadaşlar. beş sıra döne döne ikili trabzanlar yapacağız. Evet, ağacımızın kökü de bitti. Şöyle üç sıra aşağıda görülecek şekilde, iki sırada ağacın altında kalacak şekilde dikiyoruz. Şimdi ağacımızın üstündeki pomponu yapalım. Amerikan sarım çorabı ördüğüm Amerikan sarım sarı iple yapacağım. Hemen gösteriyorum. Şöyle bir tane zincir çektim. Zinciri fazla sıkmadım, ipimi uzattım. Fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Doladım, zincire battım, ipimi uzattım. Doladım, zincirin içine battım, ipimi uzattım. Doladım, zincirin ipin içine battım, ipimi uzattım. Bunu böyle dört beş kere, ben beş kere yaptım. dört beş kere yapıyoruz. Bütün ilmekleri yukarıda toplayıp sıkıca bir zincirle sabitliyoruz.
Ve ipimizi arkadan bağlanabilecek uzunlukta, çok uzun değil, kesiyoruz. Pomponumuzu ağacımızın en tepesinden bir ucunu çıkartıyoruz. Hemen altından bir ucunu çıkartıyoruz. Ve burada sıkıca bağlıyoruz. İki kere düğüm atıyorum ben üst üste. Bu yılbaşı ağacımızın tepesindeki ışık olacak. Gelelim süsleri nasıl yaptığıma. Bu da ağacın üstündeki ışıklar gibi düşündüm kızlar. Led ışıklar gibi. Bunun için de siyah Amerikan sarım ipe ihtiyacım var. Siyah Amerikan sarım iple istediğiniz uzunlukta zincir çekiyorsunuz. Sadece zincir çekiyoruz. İstediğimiz uzunlukta. Ben ufak bir zincirle size tarif edeceğim. Çünkü burada ben yetmiş beş tane zincir üstüne yaptım bunu. Daha sonra böyle kadife peluş gibi kadife iplerden renkli parçalar kesiyoruz böyle. Mavi. Şöyle şurayı keseyim çünkü küçük yapacağım. Mesela turuncu. Sarıdan biraz kesiyorum. Böyle peluş, pompon, ana kuzusu gibi ipler olabilir. Böyle küçük parçalar kesiyorum. Zincir çektim. Zincirin içine belirli aralıklarla bakın batıyorum. Bu ipimi aldım. Bu zincirin içinden geçirdim. Ve yukarıdan bir tane düğüm atıyorum. Daha sonra herhangi bir yerden belirli bir aralıkla diğer rengimi geçiriyorum. Hemen burada da sıkı bir düğüm atıyorum. Bir tane düğüm yap- yapıyoruz kızlar. Bir kere bağlıyoruz. Daha sonra bunu düğüme çok yakın bir yerden kesiyorum. Çok yakın. Bu şekilde. Ve çorabımıza ağacımızı dikip kökümüzü de sabitledikten sonra aşağıda üç tane görünür, iki tane görünür. O tamamıyla size kalmış. Şu şekilde çorabımıza sabitledikten sonra süsümüzü böyle ağacımızın etrafına doluyormuşçasına tutturuyoruz.
Evet, çam ağacımız da tamamlandı. Bütün malzemelerim Hobice Satış'a aittir. Instagram'dan arama kısmına Hobice Satış yazdıktan sonra profilindeki WhatsApp linkiyle kendilerine ulaşabilir, bütün malzemeleri temin edebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.